Taşımalı eğitim çözüm mü? Taşımalı eğitim yine bildik sahneleri yaşatıyor. Rezaletler zinciri hız kesmiyor. Yolsuzluk, usulsüzlük, rant çarkı ve beraberinde gelen keyfiyet. Taşımalı eğitim taşınamıyor noktasında. Şu soruyu her eğitim öğretim yılında soruyorum. Neden taşımalı eğitimde bu kadar ısrarcı olunuyor? Sistem kaş yapayım derken göz çıkardığı gibi astarı yüzünden pahalı bir harcamaya sahip. Sistem AK Parti döneminde ikmale gelmedi. Tarihe baktığınızda bin dokuz yüz seksen dokuza kadar uzanıyor. Yaptığım araştırma ve eldeki son istatistikleri ele alarak bakıyorum nereden nereye gelindi. Ama bir türlü sağlıklı işlemeyen taşımalı eğitim kronolojisi şöyle. yirmi sekiz yıl önce Kocaeli'de iki ve Kırklareli'nde ise üç köydeki öğrenciler zorunlu bir şekilde öğrenciler ilçe ve il merkezine taşındı. üç yüz civarında öğrenci pilot uygulama olarak tanıtıldı. Sonra yıllar birbirini kovaladı. O pilot uygulama yayıldıkça yayıldı. Türkiye'nin seksen bir ilini kapsadı ve her geçen yıl katlamalı katlamalı sayı arttı. İlkokul, ortaokul ve lise düzeyine çıktı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş verisi yok ama iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılına bakıyorum. Toplam öğrenci sayısı yedi yüz kırk dört bin altı yüz yirmi beş. Bunun iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan beşi ilkokul, dört yüz kırk altı bin altı yüz otuzu ortaöğretim kademesindeki öğrenciler. Kentlere göre dağılım İstanbul'un üç katı kadar, Şanlıurfa sonrası mı Diyarbakır geliyor. kırk altı bin yedi yüz otuz yedi öğrenci taşımalı eğitime tabi. Yıllara baktığınızda her geçen yıl daha bir fazla oluyor. Nereden nereye? Bütçeye maliyeti ne kadar? Taşımalı gider için altı yüz on milyon lira, yemek gideri ise iki yüz kırk beş milyon lira civarında. iki bin yirmi dördün ekonomik koşullarına baktığımızda muhtemelendir ki yapılacak harcama bir buçuk milyar lirayı buluyor. Peki sorunlar çözüldü mü? Ve zorunluluk hasıl görülen taşımalı eğitimle istenilen randıman alınabilindi mi? Eğitim ve öğretimde kalite yükselme noktasında bir başarı sağlanabildi mi? Maalesef veriler ortada. Kesintisiz eğitimin sağlanabilmesi için başka çareler aranamaz mıydı? Ya da bu minvalde bir beyin aktifliği içerisine girilemez miydi? Ne yazık ki her milli ve yerli mevzuda olduğu gibi bunda da çeyrek asrı bulan zaman dilimine baktığımızda kolay yol seçilmiştir. Nitekim bugün bile aynı hesaplar yapılıyor. Rant döngüsüyle köylerdeki çok yönlü sosyal gelişmeyi sağlayacak olan okullara kilit vuruldu. Kırsal fakirleşti. E, sağlık ocakları da böyle olmadı mı? Kapıları kilit vurularak. Köyde öğretmen demek aydınlık, köyde doktor demek sağlık, köyde ebe ve hemşire demek aile müessesesinin güçlenmesi demek. Köylerdeki okulları kapattılar, lojmanları boşalttılar, öğretmenleri de geri çektiler. Netice itibariyle yanlış ve kısır döngüyle milyarlarca liralık oluşan taşımalı eğitim sektörüyle kim ne derse desin sağlıklı kesintisiz bir eğitime hizmet vermiyor.
Nitekim Diyarbakır'ımızdan örnek verirsek Türkiye'de ikinci il konumunda ki bugün eğitim ve öğretim başlayalı üç hafta oldu. Ama hala Diyarbakır'ın birçok ilçesinde, merkez ilçelerde dahil olmak üzere binlerce öğrenci taşınmıyor. Nedeni milyonluk ihalelerdeki peşkeş ve rant çarkındaki anlaşmazlık geçtiğimiz hafta Diyarbakır Söz Gazetesi manşete taşımıştı. İdareci köy muhtarlarını itham ederek her biri birer taşeron olmuş. Yani minibüsleri var, öğrencileri onlar taşıyor. İhaleyi alan firmayla anlaşmadıklarında öğrencileri taşımıyorlar. Giden servis minibüslerini de feodal yapılarıyla engelliyorlar. Ama mikrofonu onlara çevirdiğinizde tam tersi istikamette bizden istedikleri nemalanmayı alamadıkları için. Doğrusu günlerdir Diyarbakır merkez ve ilçelerdeki taşımalı eğitimle alakalı yapılan ihalelerle ilgili ciddi ithamlara dair ihbarlar almıyor değilim. Gerek taşınan öğrenci sayısı, gerekse servise konulan araç sayısı, gerekse de ihale belediyeleriyle alakalı kalem oynatma. Ciddi rahatsız edici iddialar, özellikle de Sur ve Çınar, şöyle neşter atma adına taşımalı eğitim ihalelerinin mercek altına alınıp sorgulanması, müfettişlerce incelenmesi çok şeyin gün yüzüne çıkacağına inanıyorum. Aynı minvalde öğrencilere dağıtılan öğlen yemeği de aynı girdapta ki Dicle'de gün yüzüne çıkan skandal olay çok şeyin doğruluğunu tescil etmiyor değil. Bakalım ilgili ve yetkililer bu önermelerimize ne diyecekler? Günün sözü, kalıcı çözümden kaçıyorsan kolaydaki ısrarın rant teminidir.